Zaten dün müdahale edilmiş buna.
Aynen. Sen hocam.
Şey var, Hüseyin. Müdahale edilecek işte.
Bu elim iyileşmiş bir tane. Artık dinlemiş arkadaş.
Ya burada geçen sene yine aynı o köpekler saldırıyor. Yara fazla olmadı. Alt tarafı yara.
Tamam, gördüm şurada. Tamam. Tamamdır. Ya şimdi geliyorum buraya, şey yapıyorum, ben kapatayım.
Aşı yapalım.
İki gün önce hastamıza bir yaşadığı evde, bahçede köpek saldırısı olmuş. Komşusunun köpeği saldırmış. Her iki bacağında ve ellerinde geniş doku defektleri var. Bizim Muş Devlet Hastanesi acil servise başvurmuş hemen yakınlarıyla beraber. Kendisine orada ilk müdahale yapılmış ancak kuduz şüphesi sebebiyle defektleri o gün onarmadık. Kısmi bir onarım yaptık. Şimdi kontrole çağırdım ben, bakacağım. Kuduz aşısının sonrasında da doku defektinin onarımını yapacağız. Yani bu son dönemlerde bu başıboş köpeklerin saldırısına uğrayan hasta sayısı arttı. Özellikle acil servislere gelen hastaların sayısı arttı. Yine çocuk hastalar başta olmak üzere yaşlı hastalar son dönemde sık sık bu başıboş köpeklerin saldırısına uğruyor. Biraz sonra bakıp muayene edip oradaki doku defektlerinin büyük kısmını onaracağım burada. Sonrasında da acil serviste kuduz aşıları yapılacak hastamızın. Yaşının ileri olması sebebiyle aslında risk daha da artıyor. Yani kendini orada Allah korusun daha kötü bir sonuç ortaya çıkabilirdi. Neyse ki daha kötü bir sonucun ortaya çıkması önlenmiş oldu. Köpeklerin kuduz tanısı yok ama biz tabii her ihtimale karşı o saldıran köpeklerin kuduz tanısı olmamasına rağmen yine aşılarını yaptırıyoruz. Yaptıracağız birazdan. Yani biz en kötü ihtimali düşünerek davranmak zorundayız.
Bir sevgi örtüsü serelim artık.
Başka bölgede var mı? Yara var orada.
Biz.